Oğlum, yavru kuzum, şu benim WhatsApp'ımı ayarlayıver be.
Tamam ver anne bakayım hemen. Ama WhatsApp'ı silmişsin.
He.
Tamam. Al.
Ay anan sana kurban olsun. Yavru kuşum benim. Aferin benim oğluma.
Merhaba. Yine bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Çin uzay istasyonunu uzaya taşıyan roket kontrolden çıktı. Çinli yetkililer bunun bir Türk hacker tarafından hacklendiğini düşünüyor. Konuyla ilgili araştırmalara devam ettiklerini bildiriyorlar. Yine bir son dakika haberiyle karşınızdayız. NASA'nın Mars'a gönderdiği uzay aracıyla arasındaki bağlantı kesildi. Yetkililer yine bir Türk hacker'ın aradaki bağlantıyı kestiğini düşünüyor. Pentagon olayla ilgili araştırmalarına devam ettiklerini ve konuya CIA'nin müdahil olduğunu, yakın bir zamanda Türk hacker'a operasyon düzenleneceğini söyledi.
Eller yukarı.